Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paşam arkadaşlar, ben şöyle bir tane ev yapıyordum. Arkadaşlar böyle bir tane ev yapıyordum. Yani böyle çubukların üstünde <laughs> duracak. İşte böyle arkadaşlar bir tane ev yapıyordum. Yani böyle bunu silmiştim ama bu ev kaybolmamış. Minecraft'ı silmiştim, yine yükledim. Ama bu ev kaybolmamış, o yüzden devam edeyim dedim. Arkadaşlar şimdi bu kadar şeylik yeter mi? Bir dakika. Hmm, bu kadar yeter. Şimdi şu üstü camla mı kapatalım arkadaşlar? Yani burada camlar nerede? Yok, cam burada bu. Yani camla mı kapatsak üstünü? Bakalım nasıl duracak? Böyle yok ya, böyle kötü durdu. Üstünü değişik bir blokla kapatabiliriz. Ama yok ya. Neyse, üstünü normal kapatırız. Bizim bloğumuz bu muydu? Hayır. Hangisiydi bizim bloğumuz? Heh, buydu. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şu altı bir tamamlayalım. Şöyle hızlı hızlı yapalım. Evet. Arkadaşlar dört nokta bir Survivor bu da. Yoksa evet Survivor. Aa, neden koyamıyoruz? Neden koyamıyoruz ki şuraya şu bloğu? Hı. Yeri halıyla da kapatacağım arkadaşlar. Halı da koyacağım yere. Yani güzel durursa. Hı. Evet arkadaşlar. Yoksa başka bir şey, şu üstünü neyle kapatacağım onu düşünüyorum ben ya. Yani şu an ev güzel ama üstünü neyle kapatacağım? Yaratıcıya mı geçsek? Ya yaratıcıdayız da şu an zaten. Şu an arkadaşlar yaratıcıdayız. Survivor. Kapatıyoruz. Hmm. Kır ya.
Evet, kapatıyoruz. Az kaldı ya. Aa, reklam çıktı. Ay. <laughs> Oyunu durdurdum. Of, bu ne ya? Arkadaşlar isterseniz buraya gerçekten normal yani canlı moda da geçebilirim. Burada böyle soy böyle Survivor falan yaparız. Yani böyle bir günde mesela süreli ev yapmak. Yani beşe beş. Yani öyle şeyler yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Yer de bitti, çatı da bitti. Bir evin içini doldurmak ve üstünü kapamak kaldı. Şimdi üstünü ben yani şu blokla kapamayı düşünüyorum. Hmm. Hangi bloktu? Beyazla kapayalım mı üstünü? Yok, beyaz çok şey olur. Obsidyenle kaplayalım. Aa, bu bölümde portal gerçekten. Hı, ya ne yapacağız? Neyle kaplasak? Yine blokla kapatalım ya. Öyle güzel olur. Heh. Üstünü bununla kapatalım. Aa, neden açık renk geldi? Yani koyu renk solmuş yok mu? Heh. Neyse kırarım. Şurayı da. Ay. Ya ne oluyor ya? Oyun durdurup duruyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben şu kadarını tamamladım. Evet. Yani şöyle yapsak. Şöyle doldursak. Uf arkadaşlar ben burayı doldurayım, videoyu açarım. Evet arkadaşlar, az kaldı yani. Tamamladım sayılır. Arkadaşlar çok uğraştım. İki gün geçti Minecraft. Yani ben bazen üstlerini falan başka bir şeyler de yapmaya çalıştım ama yapamadım. Evet, evimiz de bitti. Sadece süslemek kaldı. Şuradan kapısını da yapalım. Oo, ev çok karanlık olmuş ama. Bir tane koyalım.
Bunları kıralım. Ev zaten malikane gibi oldu. O aslında çok da büyük değil. Ama güzel. Hı. Şimdi başka blok var mı kalan? Biraz daha mı koysak? üçe üç. Aa şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Böyle olur mu? Olur. Bir şey olmaz ki. Hı, şöyle yapalım burayı da. Burayı da şöyle. Hı, böyle olur. Şimdi şuradan bir tane kapı yapalım. Durun. Ne oldu? Arkadaşlar reklam çıktı, bir dakika. Evet arkadaşlar, hangisini seçsem bilemedim. Bir sürü kapı var. Yani demir kapı hiç koymam. Çünkü şalter lazım. Hep şaltere basamam. Mesela şu güzel gibi. Yani güzel şu. Yani şu elimdeki de çok solmuşa benziyor. Yani bu da çok açık durdu. Yani şu yerleri. O yüzden ben şu yapacağım ya. Bu güzel. Ay bu değil. Ha bu. Bunu yapacağım. Bakın bu güzel durdu. Şimdi evi şey yapmakta kaldı. Şimdi nasıl yapsak? İlk bir şuraya geçelim. Yani yatak falan alalım onlardan. Tabloda koyarız. Şundan da koyarız. Sandık da koyarız. Bundan da koyarız. Sonra şundan da koyarız. Yeter. Şu an güzel bir tane tablo asmak istiyorum. Şuraya. Tablolar ne? Çok güzel tablolar var. Ama büyük tablo yok mu ya? Şöyle büyük. Ay. Şimdi çok büyük oldu ya. Orayı düzeltmem lazım. Nasıl düzelteceğim? İç içe oldu. Hı. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Heh, oldu. Şimdi buranın bloğu şuradan kapat, kapat, kapat. Evet. Arkadaşlar ben şuna yatak koyacağım. Bakın çok güzel olmadı mı? Aa şöyle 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 şuraya chest yapalım şöyle. Bak çok güzel olur. Evet, nerede kılıç bölümü? Kılıç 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 bölümü. Heh. Bak. Bundan al, bundan al, bundan al, bundan al. Sonra zırhlarımızı da şey yaparız. Çok güzel olur öyle.
Koyduk bir tane kılıç. Sonra ikincisini de şuraya. Üçüncüsünü de şuraya. Şimdi yanlış şey mi koydum ben? Yani bunun içine ha, yanlış şeyden koymuşum galiba. Yani ne koyacağız? Ne koyuyorduk biz oraya? Şuradan mı bulmuştuk? Ne koyuyorduk biz oraya? E, o elimdeki değil mi? Anlamadım şimdi. Yani şu değil miydi? Yani o bu değil mi? E bu işte. E koymuyor ki. Nerede bizim o aldığımız şey arkadaşlar? Bulamıyorum arkadaşlar ya. Nerede o bizim aldığımız şey? Şunu mu almıştık biz? Yo, bu tablo. E ne? Ya boş ver ya. Bunları şöyle yapalım o zaman. Alalım bunları buradan. Başka yerden. Ya ama onu bulmam lazım. Çok güzel bir şeydi o. Kızıl taşlardan bir şeyler falan da yaparız da. Ya da onun yerine daha güzel bir şey buldum arkadaşlar. Bakın. Yani ben ya benim evimde hırsızlık yapanları dın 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 dın. Siz anladınız arkadaşlar. Tan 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 tan. Dandaradan dandaradan dandara dandaradan. Aslında hırsızlık yapanları koymayacağım buraya. Yani yani şey mi yapsaydım ya? Ya uf, bu ne ya? Ne bu? Bir şeye çıktı. Hı. Şunu kır. Neden kıramıyoruz? Hı. Şimdi arkadaşlar aslında ben buraya yatak koyacağım. Yani yatak. Nerede yatak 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 yatak? Şurada değil mi yatak? E, yatağı bulamıyoruz. Heh, yatak burada. Şuradan, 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 şuradan. Yani kocaman yatağımız olsun böyle.
<laughs> Yok ya, üç tane yeter. Hatta iki tane yeter. Yanına bir tane de örs koyalım. Yani <laughs> süs olsun diye koydum. Örs koyduk. Hı. Şimdi ev tamam mı? Şu kılıçları falan da alalım. Şimdi ben şunlardan azıcık ko- Oo. Yani ben bunlara eşyalarımı koyacağım. Yani bundan koyacağım. Şundan koyacağım. Bundan. Sonra bundan. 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 Diğerlerini alırız. Şundan da koy. Şundan da koy. Sonra şunu koy. Şunu koy. Sonra ne koyacaktık? Şundan alalım. Bir de şundan. Başlık. Hı. Güzel oldu evimiz. Şunları alamıyor muyum ben? Neyse. Arkadaşlar şimdi bir uyuyalım. Gece oldu çünkü. Evet, uyu. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapsak bugün? Yani bu bugün şey yapmayı düşünüyorum ya. Hmm, bir çiftlik, bahçe. Yani güzel yer. Bahçe. Herkesin oturduğu yer. Evet. Yani bah bahçeyi de nasıl ya? Aa. <laughs> Emin şurası yıkılmış sandım. Hı. Bahçeyi bak şu küçük yere yaparız. Sakın patlama Creeper. Yürü git. Yürü. Git. Git Creeper. Git. O şunları alalım belki <laughs> seviye atlarız. Hı. Şimdi şuraya bahçeyi yaparım ben. Hı. Şimdi o bloktan alalım. Ve böyle bahçeyi yapacağız. Çiftlik. Çiftlik mi yapalım, bahçe mi yapalım? Yani benim için çiftlik daha kolay olur. Neyse ben hmm, ya. Neyse arkadaşlar ya, bugünkü Minecraft videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı ve yok ya. Şimdi bitirmeyelim ya da. Hı. Şimdi şuradan şöyle şöyle. Dışarıdan da sesler geliyor.
Hı, güzel oldu arkadaşlar. Yani burası bizim bahçemiz. Burada her şeyimizi yapacağız. Yani hatta burada buraya yatak bile kurabiliriz. Ama küçük oldu birazcık sanki ya. Ya da böyle küçük süs havuzu yapalım buraya. Evet değil mi? Bir tane böyle küçük süs havuzu yapalım. Evet. Tın tın. Ay! Hayır hayır hayır. Hayır ya. Hep su oldu ama burası. Nasıl yok edeceğiz bunu? Sen de bir git reklam ya. Bu suyu nasıl yok edeceğiz? Yani şöyle yok olur mu? Şuraya da bir tane koy. Ne oldu? Of ya. Nasıl yapacağız biz burayı? Şurayı da koyalım. Ya da biz burayı kıralım. Hı. Ya ne oluyor ya? Yani gerçekten. Yani gerçekten. Of ya. Burası hep battı. Ya neyse arkadaşlar ya. Biz burayı diğer bölümde düzeltiriz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.